Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sango artık daha büyük sorumluluklar üstlenecek. Çöp Adam dizisinde Elçin Sango peri karakteriyle dikkatleri üzerine toplamaya devam ediyor dizi ile birlikte sosyal medyada daha çok konuşulmaya başlayan en popüler kadın oyuncular listesinde ilk 10 isim arasında yer alan ünlü oyuncu Çöp Adam dizisinde farklı yetenekleri ortaya koyma adına önemli bir fırsat buldu. Engin Altan Düzyatan ile bir dizi çifti olmasının yanı sıra çok farklı bir kadın karakterini canlandırıyor. Çöp Adam dizi hayranları Peri karakterinin geçmişte neler yaşadığını, bu noktaya gelmesine neler sebep olduğunu merak ediyor.